Herkese merhaba. Bugünkü konumuz sizlerle beraber uzman öğretmenlik başvurusu nasıl yapılır? Başvuru yaparken dikkat etmeniz gereken konular nelerdir? Bu konularla ilgili sizleri bilgilendireceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu başvuruları Milli Eğitim'in kendi sitesinden yapabilirsiniz. Yani MEBSİS'ten yapabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle nasıl yapacaksınız ve yaparken nelere dikkat edeceksiniz ondan bahsedelim. Sisteme girdikten sonra bazı bilgilerinizin güncel olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bazı şartları taşımanız gerekiyor ve bu şartlar bilgileriniz de güncel değilse başvurunuz onaylanmaz. Yani hangi bilgiler? Mesela iletişim bilgilerinizi güncelleyin, sizle iletişime geçebilirler. Öğrenim durumunuzu, kariyer basamaklarına esas hizmet yılınızı, misal 10 yıl, 20 yıl, kaç yıl hizmet etmişseniz sisteme işliyor. Bunun güncel olması gerekiyor. Öğretmenlik kariyer basamağı, kademe ilerlemesinin durdurulmasının herhangi bir cezası var mı yok mu? Engellilik bir durum var mı? Bunun dışında da mesleki gelişim çalışmalarınız nelerdir ve görevlendirme bilgileriniz nelerdir? Bunların hepsini sistemden önce bir kontrol edin. Güncel mi değil mi diye. Evet diyelim bunlar hepsi güncel. Ne yapacaksınız? Başvuru zamanları var. Bu başvuru tarihinin gelmesini bekleyeceksiniz. Başvuru tarihi geldiğinde arkadaşlar sisteme giriş yapıyorsunuz. Sisteme giriş yaptıktan sonra sistemden başvurulara tıklıyorsunuz. Buradan başvuru işlemleri modülünden öğretmenlik kariyer basamakları başvuru işlemleri var. Öğretmenlik kariyer basamakları başvuru işlemlerine tıkladığınızda açılan sayfada eğitim programları başvurusu çıkıyor. Bu eğitim programları başvurusuna tıkladığınızda hemen zaten sayfamız açılıyor. Çok zor bir işlem değil bu başvurular. Çok basit işlemler. Açılan sayfada başvuru çeşidinizi seçin diyor. Zaten buraya tıkladığınızda direkt uzman öğretmenlik eğitim programı diye başvuru seçeneği çıkıyor. Burada hemen altında da başvurumu kaydet butonu var. Buradaki başvuru kaydet butonuna tıkladığınızda başvurunuz gerçekleşiyor. Daha sonra gelip aynı yerden arkadaşlar sisteme girdiğinizde başvurunuz kaydedilmiştir diye bir yazı çıkıyor. Yani kaydettiğinizde başvurunuz kaydedilmiştir diye bir yazı çıkıyor. Kaydedilmemişse sistemsel bir sorun olabilir veya bilgilerinizde bir sıkıntı olabilir. Bunu söyleyeyim. Başvurunuz kaydedilmişse onay sürecine geçiyor. Artık onay beklemesi gerekiyor. Tekrar aynı sayfaya gelip giriş yaptığınızda eğitim başvuru onay durumunuz diye yazıyor ve onay durum işlemleri karşısında onay bekliyor diye bir yazı yazacaktır. Onaylandığında da zaten onaylandı diye bir ibare geçecektir. Bu süreçle ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanala abone olun ve bu bilgilerden dolayı bizim videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum.